Arkadaşlar şimdi kapatıp böldüm. Bunu yapacağım şimdi. Zor bir parça benzemiyor ama. Şu şunun. Aa, aynısı. Önce yapalım. Ya nasıl oluyor ben? Arkadaşlar. Oldu mu ki? Oldu mu? Zormuş. Oraya mı takacağız? Şu mu?
Anneciğim, ne yapıyorsun sen burada?
Ardından.
Ne yapıyorsun kızım burada sen? Hii, sen onları mı açtın? Aç karnına bir de. Yemedin değil mi bir şey? Yemedin değil mi aşkım? Tamam, o zaman aferin sana yemediğin için. Onu yapalım. Sonra kahvaltı yapalım, tamam mı? Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Tamam aşkım. Evet. Yapalım beraber. Hadi bakalım. Sen birkaç parçasını bul, ben de birkaç. Şöyle resme bak anneciğim. Yapboz kağıdı yok değil mi onun? Şimdi. Mesela bu. Mesela. Şunu.
Hadi kim daha çok yapacak? Arkadaşlar bakalım Öykü mü daha çok yapacak, ben mi? Bunlar alt herhalde aşkım. Şöyle olabilir.
Ya bunu yapıyoruz.
Tamam işte. Hangi parçasını bulursak onları eşleyelim, sonra birleştiririz. Mesela bu yazı, değil mi? Yazının devamı şu olabilir. Gördün mü Öykü?
Şimdi ben takayım.
Tak.
Kelebekleri.
Bak yazının devamı o anneciğim. Bu mesela en altta. Bunu da şuraya koyabiliriz. Bak. Gördün mü aşkım? Birbirini denkledi. Oturdu içine.
Bu yazı bunun.
Bak gördün mü bura? Üç parçadan oluşuyor demek ki. Şimdi pembe ne var mesela Öykü? Pembe. Bak mesela bu pembe şuranın olabilir anneciğim. Bak gördün mü? Pembe çünkü pembenin devamı. Başka pembe var mı anneciğim? Böyle böyle bulabilirsin. Aa şu pembeler bak. Gördün mü anneciğim?
Anne bekle.
Aa bak nasıl oturdu. Sen doğru yapmışsın. O da oraya oturdu, gördün mü? Doğru yapmışız.
Sen yapmışsın.
Şimdi mesela bu fiyonkun devamını bulacaksın Öykü. Fiyonk. Aha buldum Öykü. Ben sana yardımcı oluyorum sadece, tamam mı?
Oy.
Öyle değil. Öbür türlü. Bak gördün mü anneciğim? Fiyonk devamı. Şimdi mesela şuraya beyaz gelmiş. Oranın devamı.
Olabilir değil mi?
Olabilir. Bir dene bakalım. O değil sanki. Şu olabilir mi Öykü? Onu bir tak. Ha, olmaz o. Ha, şöyle olabilir. Ha bak doğru böyle. Tak aşkım. Evet. Şimdi şu beyazın devamını bul mesela. Öyle öyle bulunur biliyor musun?
Bekle bir. <laughs> Bak buldum.
Yok o oranın değil anneciğim. Başka beyaz. Şu olabilir mi? O sarı mıymış? Evet. Burnu burnu o da. <laughs> Sarı neymiş dedim ya. O da burnu oluyor ki. Hello Kitty'nin burnu.
Anne bak.
Aferin. Şimdi öbür gözünü bul. Ben buldum gözünü.
Bir dakika söyleme.
Tamam aşkım.
O değil. O mu? Ben gözünü buldum anneciğim. O değil sanki. Öykü bak orada göz var.
Dur.
Gördün mü tam parmağı? Evet. Öbür türlü. Evet işte öyle. Aa, şurada bir terslik var anneciğim. Şu oranın bak nasıl oturdu kendi. Şu oranın değil anneciğim. Bak ortaya çıktı, yanlış oldu. Şunu çıkarabilirsin. Çünkü sen taktırmadın, ben taktırdım onu. Onu değil, onu değil, şunu. Evet. Şimdi bunu çıkar bir, bu başka yer. Bunu tak geri. Aynı yerine. Şuraya.
Ben takacağım.
Tamam sen tak. Bak gördün mü? Oradaki yanlış nasıl ortaya çıktı anneciğim. Arkadaşlar siz de böyle rengine uygun bir şekilde yapbozu tamamlayabilirsiniz. Evet Öykü. O da oranınmış. Doğru söylüyormuşsun anneciğim. Sen ilk onu takmıştın sanki. Çok güzel. Şimdi anneciğim kafasında fiyonk var ya, onun devamını bulursan yapbozu tamamlayabiliriz. Fiyonkun devamı. Ben gördüm. Bak şu taçlı olan olabilir. Evet. Bu taraf aşkım. Bu taraftaki en baş. Öyle oturmaz. Öbür türlü dene. Her türlü dene. Yok.
Ben şu.
Öyle mi? Aa, Öykü sen benden iyisin vallahi ya. Doğru bildin aşkım ya. Ben de öbür tarafa oturtturuyordum. Şimdi öbürlerini de tamamla anneciğim. Mesela bu kenara geliyor.
Bekle abi.
Evet. Öykü çok zeki ya. Benden de hızlı gidiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Rengini renk takarsanız, gözünün devamını mesela denk getirirseniz siz de yapabilirsiniz puzzle'ı, değil mi aşkım? Bunun adı puzzle mı Öykü?
Hı hı.
Ben yapboz diyorum. <laughs> Şu da çok tatlıymış Öykü ya. Senin bundan vardı biliyor musun?
Pembesi.
Ama onun altını kırdığın için attık onu herhalde. Bak aşkım ne kadar güzel duruyor. Odan da dekor olur. Bir daha atma olur mu? Odan koleksiyon yapalım ondan, tamam mı aşkım?
Tamam.
Çok güzel olmaz mı?
Bu da polis.
Odanın rafına koyarız, tamam mı? Öbür pembe de daha güzeldi. Sen pembeyi çok seviyordun ya hani. Bir daha hiç atma olur mu aşkım? Bak işe yaramadı alt.
Ben bunu daha çok sevdim.
Bunu mu sevdin? Tamam o zaman hiç atma anneciğim. Bak şu altı olmazsa işe yaramıyor arkadaşlar. Çöp oluyor. En azından böyle değerlendirmiş oluyoruz. Koleksiyon olacak Öykü'nün rafına bunları dizeceğiz değil mi Öykü? Bir dahaki aldığımızda acaba ne çıkacak Öykü?
Oo, Öykü süpersin anneciğim. Arkadaşlar Öykü hiç kağıdına bakmadan yaptı resmini. Halbuki resmi de vardı. Ona bakıp da yapabilirdik. Ama hiç bakmadan yaptık değil mi aşkım? Çok güzel. Süpersin Öykü. 3-4 dakikada tamamladın. Tebrik ederim. Çak.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay. Sizleri seviyoruz çocuklar.
Evet.